Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrikli otomobillerde yaşanan ya da önümüzdeki süreçte yaşanacak olan fiyat düşüşlerini masaya yatıracağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum sizlere. Çünkü destekçiye ihtiyacım var. Yeni açtığım kanal sonuçta biraz daha abone sayısı artarsa güzel olur. Evet, şimdi gelelim videomuza arkadaşlar. Biliyorsunuz artık elektrikli otomobillere geçiş evresini yaşıyoruz. Ama burada bir sorun var. Son dönemde Avrupalı otomobil geliştiricileri peşi sıra açıklamalar yapmaya başladı. Biliyorsunuz daha önce Mercedes 2030 yılını işaret ederek demişti ki ben 2030 yılında bütün modellerimi elektrikliye çevireceğim ve içten yanmalı motora sahip bir otomobil üretmeyeceğim. Fakat Mercedes bundan caydı. Mercedes'ten sonra Renault da açıklama yaptı. Dedi ki ben tamamen elektrikliye geçiş sürecimi biraz daha erteliyorum. Yani 2030 yılında ben içten yanmalı motora sahip otomobiller üretmeye devam edeceğim dedi. Peki bunun sebebi ne? Aslında bunun sebebi arkadaşlar Çin. Çin bir ülke, ne alakası var diyebilirsiniz. Size öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Elektrikli otomobil üretmek, içten yanmalı motora sahip bir otomobil üretmekten çok daha basit. Çünkü elektrikli motor içten yanmalı motora nazaran arkadaşlar karışık bir teknoloji içermiyor. Yani siz bir içten yanmalı motoru Google görsellerde arattığınız zaman karşınıza devasa bir motor geliyor ve bu motorun içerisinde türlü türlü teknolojiler mevcut. Ama söz konusu elektrik motoru olduğunda karşınıza gelen basit bir elektrik motoru şöyle. Boyutlar bu. Ve burada mantık son derece basit. Rotor ve stator. Bunları mıknatıs prensibiyle zıt yüklerle yüklediğinizde rotor ve stator birbirine şöyle geldiğinde arkadaşlar kayıyor, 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 kayıyor ve bu şekilde manyetik alanında etkisiyle bir dönüş hızı kazanıyor. İşte elektrikli motor üretmek bu kadar basit ki bunu Tesla 1800'lerde yapmıştı. Ve günümüzde de elektrikli motorun prensibi aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey olmadı. Tabii ki hız bakımından baktığınızdan, güç bakımından baktığınızdan ilerlemeler oldu. Ama yapı bakımından elektrikli motorlar hala aynı. Dolayısıyla bu sebepten ötürü elektrikli motora sahip bir otomobil üretmek hiç de zor değil. Zaten bu yüzden pek çok teknoloji devi ben de elektrikli otomobil üreteceğim diyor. Baktığınız zaman Huawei, Xiaomi diyebilirsiniz ya bunların otomobil ne alaka? Hatta geçtiğimiz günlere kadar Apple ki bu planını iptal ettiler ama onlar bile ben de otomobil üreteceğim diyordu. Ki muhtemelen ileride tekrardan bu planlarını masaya yatırıp Apple logolu bir otomobille karşılaşacağız ama şu an için erken diyebiliriz. Bu noktada arkadaşlar Çin adeta sektörün öncüsü oldu. Bakın biz Çinli markalar dediğimizde birkaç tane böyle elektrikli motora sahip otomobil biliyoruz. Bunların başında ne geliyor? BYD. Ülkemizde başka kim var? MG var mesela. Onun haricinde Chery var ki Chery daha elektrikli otomobillerini getirmedi. Önümüzdeki süreçte getirecek. Fakat arkadaşlar Çin'de elektrikli otomobil üreten neredeyse Yüzlerce firma var. Ki bu otomobillerin bazıları Citroen Ami tarzında mini otomobiller. Lakin firma sayısının bu kadar hızlı bir şekilde artması ve elektrikli otomobillerin basit yapılarda olmaları şu sorunu beraberinde getirdi. Rekabet. Ki şu da var. Elektrikli otomobiller arkadaşlar içten yanmalı motorlardaki gibi farklılıklara sahip değil. Yani X1 markanın elektrikli motoruyla Y1 markanın elektrikli motoru arasında böyle dağlar kadar fark yok. Yani az yaktı, çok yaktı, basınca bu hızlı gidiyor bilmem ne, bu tarz şeyler söz konusu değil. Nedir? Motor gücünü yükselt, seninki de gitsin ama o zaman bataryandan biraz daha fazla ver, bataryan biraz daha fazla biter. Otomobili küçültürsen bataryaya ayıracak yerin biraz daha azalır. Dolayısıyla menzili kısalmış olur. Bunlar son derece basit şeyler. Şimdi gelelim başlığımızdaki konuya. Fiyat neden düşecek? Az önce de belirttim ya arkadaşlar, Çin'de artık yüzlerce firma var diye. Geçtiğimiz günlerde bir haber şunu diyordu. Çin'de otomobil üreticileri o kadar çoğaldı ki artık fiyatları düşürmeye başladılar ki burada fiyatları düşüren sadece küçük markalar değil arkadaşlar. BYD bile Çin'de sattığı elektrikli otomobillerin fiyatını birkaç bin dolar birden düşürmüş. Dolar bazındaki bu düşüş muhtemelen ülkemizdeki fiyatlara da yansıyabilir. Eğer bakın şuna dikkat çekmek istiyorum. Şu anda BYD otomobilleri satışları ülkemizde bildiğim kadarıyla iyi. Ama biraz daha stoklar birikirse ister istemez fiyatlar düşecektir arkadaşlar. Bunun bize yansıması da ben olumlu olacak diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte daha ucuza elektrikli otomobiller alabileceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü en başından da bahsettiğim gibi elektrikli otomobil üretmek hiç de zor değil. Yani bugün akülü araba neyse aslında bindiğimiz, çocuklara aldığımız akülü arabalar neyse elektrikli otomobiller de onların biraz daha büyüğü. Ha ne var? İçinde tabii ki biraz daha teknoloji var. Ama aynı şeyi siz akülü arabada da yapabilirsiniz yani. Sonuçta o motoru alıp akülü arabaya taktığınızda akülü arabada hızlı gider. Bunu demek istiyorum. Elbette burada yazılım vesaire birçok şey söz konusu ama ben olayı biraz daha basit olarak anlatmak için bunu söyledim sizlere. Evet, eğer bu konuda sizlerin de yorumları varsa arkadaşlar bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizin yorumlarınıza yine cevap vermeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın diyorum arkadaşlar sizlere. Hoşçakalın. Görüşürüz.